on sekiz metrelik boyuyla megalodonlar dünya okyanuslarında yaşamış en büyük köpek balıkları. Milyonlarca yıl önce yaşamış olan bu deniz canlıları kırk tona varan ağırlıklarıyla denizaltının en korkutucu canlılarıymış. Bazı insanlar megalodonların gerçekten var olmadığını ve sadece efsaneden ibaret olduğunu söylese de geçmiş yıllarda bulunmuş megalodon dişi fosilleri bu devasa canlının bir dönem dünyamızda yaşadığını kanıtlıyor. Peki bu deniz canavarları hala dünyanın bazı bölgelerinde yaşıyor olabilirler mi? Gelin bunun cevabını videomuzun devamında birlikte arayalım. Birkaç yıl önce internette karaya vurmuş bir balinanın fotoğrafı ortaya çıkmış. Karaya vurmuş bir balina görmek zaten başlı başına garip ve üzücü. Ama bu olayı diğerlerinden ayıran bir şey var. Balinanın tüm kuyruğu kayıp ve büyük bir şey tarafından ısırılmış gibi görünüyor. Fotoğrafa dair en ilgi çekici şey kuyruğun olması gereken yerdeki ısırık izlerini net bir şekilde görebilmeniz. yetmiş metrelik kambur balina okyanusta böyle bir şey yapabilecek en büyük hayvanlardan bir tanesi. Orkaların veya katil balinaların balinalarla beslendikleri bir gerçek olsa da bu büyüklükteki bir balinayı avlayıp avlamayacakları bilinmiyor. Bunun yanında uzmanlar kuyruğun tek bir ısırıkta kesildiğine inanıyor. Bunu yapabilecek boyuta ve güce sahip tek hayvan sizin de tahmin ettiğiniz gibi megalodon. Güçlü megalodon ya da belki bir ispermeçet balinası sahile vurmuş balinaya bunu yapmış olabilir. H M S Challenger tarafından bulunan dev dişler de megalodonların var olduğunun kanıtlarından bir tanesi. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında on bin yaşında olduğu düşünülen iki megalodon dişi H M S Challenger adındaki gemi tarafından bulunmuş. Bulunan dişler keşfedildikten sonra temizletilmiş. Eğer kullanılan yöntemler doğruysa bu megalodonlarla alakalı şu ana kadar bildiklerimizi alt üst ediyor. Özellikle megalodonların nesillerinin iki nokta altı milyon yıl önce tükendiğine inanan paleontoloji dünyasına meydan okuyor ve megalodonların çok yakın geçmişe kadar yaşadıklarını, hatta hala daha yaşıyor olabileceklerini gösteriyor. Bu çok ünlü fotoğraf, Alman denizaltılarının yanında yüzen son derece büyük bir balığı gösteriyor. Fotoğraf bin dokuz yüz kırk ikide İkinci Dünya Savaşı'nın zirvesi esnasında Güney Afrika'nın Cape Town sahilinin hemen açıklarında çekilmiş. Fotoğrafta Alman denizcilerin denizaltıların yanında yüzerken dev canavara baktığı bile görülüyor.
Denizaltıların uzunluğunu temel alarak balığın sırt yüzgecinden kuyruğa kadar olan uzunluğu tam on dokuz buçuk metre. Çok sayıda kişi bu fotoğrafın Megalodon'un bugün hala var olduğunun veya en azından bin dokuz yüz kırk ikide hala hayatta olduğunun inkar edilemez bir kanıtı olduğunu söylüyor. Bununla birlikte birçok kişi fotoğrafın sahte olduğunu iddia ediyor. Peki sizce fotoğraf gerçek ve fotoğraftaki dev megalodon gerçek olabilir mi? bin dokuz yüz on sekizde ihtiyolog David Stand, Stephens Avustralya limanındaki ıstakozcular arasında garip bir huzursuzluk fark etmiş. Geçim kaynakları denize bağlı olsa da adamlar az önce gördüklerinden korktukları için Broaden Island yakınlarındaki en sevdikleri kerevit noktasına gitmeye cesaret edemiyorlarmış. Görünüşe göre hiç kimse denizde gördükleri canavarın tam olarak ne kadar büyük olduğu konusunda hemfikir değilmiş. Çünkü gördükleri şey daha önce gördükleri hiçbir şeye benzemiyormuş. Bu şey hayaletimsi beyaz köpek balığına benziyormuş. Balıkçılara göre bu dev yaratık en az otuz beş metre uzunluğundaymış. Tüm bu bilgiler ışığında bu gizemli canavar Megalodon'dan başkası olamaz. Büyüklük tahminleri hakkında söylenenler doğruysa hala denizde yaşayan bir megalodon olabilir. Google haritalar kullanıma sunulduğundan beri birçok insan orada garip şeyler buluyor. Bazıları çekilen fotoğraflardaki yanlışlıkları fark ediyor, bazıları da tuhaf ayrıntıları. Geçtiğimiz yıllardaysa bu dev balık fotoğrafı internette viral olmuş. Resim Bahamalarda çekilmiş. Fotoğraftaki büyük bir balığın silüetini açıkça görebiliyorsunuz. Peki sizce bu dev balık, köpek balığı ya da bir megalodon olabilir mi? İnsanlar bunu uzun süredir tartışıyorlar. Bunu megalodon olarak ilan etmek için biraz erken ama neden olmasın, öyle değil mi? Peki tüm bunlardan sonra sizce megalodonlar hala yaşıyor olabilirler mi? Cevaplarınızı bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.